Gidin daha ne bekliyorsunuz? Bitti arabanız. Allah Allah.
Hadi gidin ya.
Gidiyoruz.
Evet. Bakımlar yapıldı. Eksikler, benzin depoları.
Çek kardeşim Ankara'nın ayarlarıyla oynayacağız.
<laughs> Eskişehir, Eskişehir.
Saat 3 oldu. Bir tane değil, iki tane gelecek.
O zaman biri ekti.
Seviyorum bu hayatı.
Hacı Bey bizi çok sevmediniz sanırım bugün. Bizi kovuyorsunuz. Biz baş üstüne diyoruz, gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Oğlum baksana.
Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hakkını helal et bize.
Evet, Vosvoslar önce sanayiden sonra yola çıkacağız. Hocam sizin derdiniz ne?
Hiçbir şey bildiğimiz gibi değil.
<laughs>
Bazı şeyler de çok eksik.
Gideceğiz ya.
Hayırlısı diyoruz.
Nasip de varsa.
İyi yaptırdım. Arabadan koku gelmeye başladı.
Dün yaptırdım arabayı.
Baktım benzin kaçırıyor.
Levent Bey sığdınız mı?
Yine de
Bir yatağın bazası kaldı. Ama yapacak bir şey yok. Onu da artık bir dahaki kampta. Bir dahaki kampta nakliye tutacağız. Özel nakliye.
Evet. Yakıtlar fulleniyor. Yola devam edeceğiz. Ne kadar aldı T2? Fullledik.
1600 lira.
Ne?
1600 lira.
Okey bence.
Ben de bir anda yola çıkınca
Dinlenmece. Evet, beyazların hali hüzün. Yanmış. Hocam nasıl geçiyor?
Relax bro.
Rahatsız galiba.
Şimdi tamam aşkım. Gençler hemen bir tane süt ver. Oğlum süt nerede kaldı?
Süt süt. Süt.
Ama şurada.
Oğlum bir fırlayın yengenize bir yardım edin, süt istiyor.
Şu anda şöyle arabalar dağıldı.
Kuzenim kolay gelsin.
Şöyle şu an T2'yi boşaltıyoruz.
Merhabalar Osman abi.
Oo, Osman Bey merhabalar.
Merhabalar, nasılsın?
İyi abi, sen ne yapıyorsun, nasılsın?
İyi, çok şükür. Kayıt mı yapıyorsun?
Aynen. <laughs> Kayıt mı yapıyorsun?
Haydi hanımlar spor yapacak. Kalk kız Ayten, şişman şişman kilo veriyor. Camış gibi olduk, az yiyor.
Ne yapıyoruz?
Vallahi.
Büyük çadır alıp kuruyoruz.
Evet.
Of. Nasıl yapıyoruz efendim?
Gösteriyoruz.
Evet, bizim çadırlar. Levent Bey'in obası.
Efendim buyurun.
Merhabalar.
Gel gel.
Açabiliyor muyuz? Şuna açamadım ama. Merhabalar.
Merhaba.
Obanızdan memnun musunuz?
Kaçak yapı ama yapacak bir şey yok.
Hocam hemen Eskişehir Belediye Başkan şeyini arıyorum.
Belediye başvuru. Varsa tanıdık hemen.
Ay maşallah. Evet, diğer obamız da burada. Keseceğim.
Çocuklar bir geçin Çınar. Gidin oturun da buralar dolanmayın.
Derya kuzusu. Ya çocuklu olmak ne kadar zor Levent abi, değil mi?
Oy tabancamın ucu koptu. Hadi yedir bakayım.
Allah.
Şap diye bırakma da yüzümüze.
Of of of.
Evet.
Tamam ya.
Efendim?
Temiz.
Ters çevireyim mi şöyle?
<laughs> Bir daha yap bakayım.
Biz mengenliyiz oğlum.
Nerelisin? Oğlum ben geldim.
Tencereye geri mi alacağız yavrum? Saydo gel Saydo.
Tamam abi. Ha?
Aynen, iyi oldu.
Yani alev alacak. Yanar baby.
Evet baktık. 6 çadır bir Webasto olmayacak. Şöyle yaptık. Bir Webasto 6 kişi. Arkadaşlar mahreminiz biraz ama. <laughs> Böyle yaptık. Burada Ardaların var. Makinalar burada. Şu şekil. Burada Arif abinin var. Burada Levent Bey'in var. Kendi masamız var. Burada bizim çadırlar vardı. Artık yok. Onlar orada kalacaklar. Büyük obamızda yatacağız şimdi. Şimdiden iyi geceler. Uyan güzel. Aç gel. <laughs> Evet, gündüzün hoş manzarası. Arif Bey günaydın.
Günaydın efendim.
Nasıldı efendim ilk geceniz?
Çok güzeldi, iyiydi. Ama sabah sulama çalıştı. Biraz rahatsız etti.
Şak.
Onun dışında iyiydi. Gayet iyiydi.
İyi hocam. Uyandırma servisi diyoruz biz ona.
Evet. Biraz erken oldu.
Ama baban duymuş.
Show me I don't need no money, Don't need nobody, just need your body. Yeah, yeah. Show me love so sweet like honey. Don't need no talking, just need your body. Yeah, yeah. Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. Oh, I got so high, oh I can't leave. I got you.
Evet Salih Bey, gece bizim obaya yorumunuz nedir?
Arkadaşlar çok mutluyduk, çok güzel oldu.
Yok, kafanıza silah dayamıyoruz. Normal anlatın.
Tamam, çok iyiydi.
Selamünaleyküm.
Çok iyiydi. Hiç kimse horlamadı, inlemedi. Hiç kimse.
Bir şey olmamış.
Çok mutluyduk.
Nasıldı hocam?
Günaydınlar. Yani otel konforunda bir geceydi bizim için.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana.
Tabii abi. Ana dilim gibi konuşuyor.
Yalan. Yalanı yazın. Gecen nasıldı?
Gecem çok güzeldi.
Günaydın.
Özmen hepsinde olur. Buzun suyu akmış olabilir.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Yeah, yeah. Show me love so sweet.
Beyler kalkın. Oyna. Kalsın o. Oyna.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, tıp tıp eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün.
Yeter. Allah Allah, bitmiyor ya. Oğlum şarkılara bir tane daha. Zaten saçım yok. Kafam bu kadar. Kafam
Hocam bence iyi oldu.
Bence de 10 numara.
Bak suları şöyle güneşe ortama koysak onlar ısınır. Onlarla da yıkayabiliriz ama serinlemek önemli.
Ya yok ya, bu çok daha bir şey oluyor. Fresh.
Hocam ben bir 15 dakika saç yıkandım ama. Evet. <laughs> Sebebi neydi?
Sebebi biraz basit bir sebep yani.
Hiç durmayan şampuan
Ya var ya bak.
Şakalandın.
Şaka.
Evet. Hocam nasıl gidiyor?
Hocam şu an sanat
Arif Bey, sizin tasarımınız nasıl?
Çok güzel. Bakabilirsin.
Aa, yanar. Bizimki de olduğu kadar.
Doyumsuz ama kendi de boyatıyor, bize boyatıyor.
Başaracaksınız be.
Tuvalimin ucunu temizliyorum.
Aa. Temizliyor dedi. Ucu kapkara.
Temizlemeyi bile bilmiyoruz.
Hocam çok iyi gidiyorsunuz ama.
Yapamam ben bu güneşi oğlum.
Hocam şifa hazırlıyorum.
Öyle mi olur?
Bak şimdi şifa hazırlıyorum, izle. Sinyalleri çek. Üf. Yandı. Onları çektim ben, moralim bozuldu. <laughs> Çek kardeşim, bak şimdi çek. Nasıl yapmışım ama?
Vallahi ellerine sağlık.
Bak yaptık ya hocam. Yaptık bu sporu. Şöyle. Evet, biz çadır yapmaya değil oba kurmaya gelmişiz. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Evet, her türlü çadır kurduk.
Oba. Çadır dersen hakaret olur. Şunlara bak.
Beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim.
Gözlerin beni tutamaz.
Ye, babam ha. Ye babam ye. Babam ha. Ye babam.
Seni seviyorum dedim, bana manalı bakıp geçtin. Sevgide seni seçtim, yaptın beni sarışın bomba, yaptın beni sarışın bomba.
Dile bıraktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Danalarım bu. Hani söz vermiştin ya.
Tam sahiplik çekiş yapıyor.
Bastırı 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 bastırı. Çektiri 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 çektiri. Kaç para bu beygir be? 7,5 7,5 7,5 7,5. Bastırı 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 bastırı. Çektiri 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 çektiri. Çek.
Gece ayaz, ay karanlık, geceler soğuk. Sarıldım yastık, öptüm yanaktan, öptüm dudaktan, öptüm yanaktan, öptüm dudaktan. Hadi.
Sen aldırma, sen çiçeksen ben böcek, yanıma dişi sinek bile yanaşamıyor gün sonunda.
Abi güle güle.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Hayırlı akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Günahıma girme. Gıybet çekemiyorlar bizi,
Fotoğraflarını gösterdiydim de. Abi ondan sonra adam iyi tamam geçebilin dedi, gönderdi. Nasıl geçtim hala bilmiyorum. Ama ben hiç fiziksel ceza yemedim.
Ya o İşte o polis bende olsa Bak,
Ben hep EDS'den veya kameradan ceza yedim.
O polis bende olsaydı var ya, beni oraya kesin her bir şey kelepçe melepçe yaparlardı yani.
Sen de o surat da var ama. Sen de o eşkal de var.
Tam Kamil ya.
La abi geçen Selim abinin dükkana gidiyoruz ya. Çevirmeye girdik Eymen'le birlikte. Neyse çocuk ben emsal belki benden küçük. Üfle dedi, tamam.
Ne zaman geldiniz lan Eymen'le benim dükkana?
La abi dükkan taşıdık ya.
Ha tamam.
Ovaca.
Ben Ovacı aynen, ben Beytepe'de. Ben sitelere gidiyordum.
Neyse. Üfleyeceğim şimdi, kimliği de hazırladım. Bir baktım kameralı. Üfle. Aa dedim, bunun kamerası da mı çıktı dedim.
Gülümse çekiyorum dedi mi sana?
<laughs> Ondan sonra neyse adam bana şöyle bir baktı. Üfler misiniz şunu dedi. Tamam dedim. Üfledim.
Şey deseydim çok özür dilerim. Ya benim üflerim ama benim üflerde sıkıntı olur. Niye benim adam diyor. Benim ağzım İsrafil diyor ya.
<laughs>
Sıkıntı olur diyor.
Sonra neyse üfledim. Peki bir şey soracağım dedim ya. Herkes söyleyip duruyor dedim. Buna alkollü olsak dedim söylemek zorunda mısınız dedim. Baktı şöyle bir tipime. Niye söyleyeyim ki sana dedi.
La git demedi mi sana?
<laughs> Diyecekti. Niye söyleyeyim ki sana dedi. İyi tamam dedim.
İkinci ismim Kamil demedin mi?
Evet. Burada bir Webasto'muz var. Sonra ben, Ufuk Bey, Salih Bey, Emre Bey.
Orada da şey Eymen. Şöyle göstereyim.
Bir şey
Ne?
Kardeşim haydi Allah'a emanet, terliğini şöyle yapalım.
Kanka.
Görüşürüz abi.
Kendine
Allah'a emanet. Reis şöyle bir göbeğini oynat. Hocam bitti. Hey. Keyifler nasıl?
Çok güzel. Keyifli. İyi eğlenceler.
Bu kimin?
3 korna. Bak.
Hocam biraz geçtik gibi.
Telling me, telling me, telling me, telling me, telling me, telling me you feel fine. Never leave, never leave, never leave, never leave, never leave in your side. Wanna keep you in my life, no need to move. Whenever you here, I feel like I can't lose. Baby, I wanna ride with you, oh I got so high, oh I can't leave. Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body, yeah, yeah. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body, yeah, yeah.
Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. E se tiver muito excitada, pode.
Hocam yandı.
Yanıyoruz.
Renkli hayatı biz seçtik. <laughs> Mutlu aile pozu. Sabote etmek en güzeli.
Ya bak.
Hocam şöyle manzaraya karşı geçer misiniz?
Şey mi?
Çek beni. Dur dur çek. Hocam manzarama dönüyorum.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Hadi yap babacığım.
Baby shark tüt tüt tüt, baby shark tüt tüt tüt, baby shark tüt tüt tüt, baby shark.
Akarsular bu bahçelerde kurtulur zebanilerden, akmayan suyuyla çölde çeşmeler var her bir yerde bul.
Bak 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 bak, pozlara bak. Triplere bak. Vallahi bilemiyorum.
I got your body all over my mind. I got so high.
Nereye kadar trafik ki?
Yok ya, Polatlı'nın ışıkları trafik yüksek ihtimalle. Onlar Kayseriler, trafiğin ne kadar olduğunu anlamazlar. Yolculuk nasıl geçiyor?
Oğlum baksana duruyor, bayağı duruyor. Çekilin de girsin şuraya.
Çarpmadan, kırmadan, vurmadan.
Amin. İnşallah.
Off my feet.
Evet. Ankara semalarına girildi artık.
Seninle yolculuk harika.
Abicim <laughs>
Çıkarım seninle her yola.